Evet arkadaşlar, şimdi Stumble Guys'ta nasıl kulüp şey yapacağınızı göstereceğim. Kulüpten nasıl çıkacağınızı göstereceğim. Ben kulüpten çıkmayacağım ama çıkma tuşunu göstereceğim. Tabii kulübümden çıkmayacağım arkadaşlar. Sizi de kulübe davet ederim. Kulübün yeri dolmak üzere. Az bir yeri var. Son 3-4 kişisi kaldı. Hızlı gelin. Oyalanmadan gelin. Yoksa biter kulüp. Kimseye de ben atamam. Gelemez. Onun yüzünden takipçilerim olan sizler hızlı olun. Son çareniz. Ya bu zaman ya da hiçbir zaman. Ona göre hızlı olun arkadaşlar. Şimdi size göstereyim hemen. Kulüpler. Kulüplere tıklayacaksınız. Buradan ha şu neydi? Bakın arkadaşlar, şurada üyelerin yanında bir tane tuş var. Bakın, hatta şunun yanında. Bakın şu, bak, i'ye benzeyen tuş var ya. İ'nin yanında bir tane tuş var. Ona tıklayın. Orada zaten kulüpten ayrılmak istediğinden emin misin? Yo, ben yani isteyenler kulüpten ayrılsın. Onaylaya tıklasın. Benim kulübüme gelmek isteyenler onaylaya tıklasın. Kendi kulüplerinden. Sonra benim kulübüme gelsin. Zaten benim kulübümün adı da burada yazıyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Görüşürüz.